Yeni gelin gibi sallanmasana hadi.
Aman abla, sallansam ne olur? Hem Azade Hanım işe gittiğine göre rahat olalım.
Tövbe tövbe, lafa bak.
Kızlar, yardım edilecek bir şey var mı?
Yok Vediye Hanım.
Olur mu Vediye Hanım? Biz hallediyoruz. Siz oturun lütfen.
Kahvaltı hala hazır değil mi?
Eğer yetiştiremiyorsanız Vediye Hanım yardımcı olsun size.
Ne götüreyim ben? Şu helvayı götüreyim mi?
Olur.
Tamam. Bak zahter salatasına sakın girişmeyin, onu ben yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Efendim Ferit.
Hande merhaba. Seninle konuşmam lazım.
Tamam, ben holdinge geçecektim zaten.
Holding'de değilim ben. Çiftlikteyim. Buraya gelebilir misin?
Tamam, gelirim hemen.
Al oğlum. Fırtınam. Evladım. Ben öyle bir şey yaptım ki. Kendime o kadar çok kızıyorum ki. Ayşe'yi hiç dinlemedim. Ona inanmadım. Ulan ben nasıl böyle bir salaklık yaptım ya?
Günaydın annem.
Maşallah çok neşeli görünüyorsunuz.
Çok şükür anneciğim.
Herkese merhaba.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Günaydın. Ben çıkıyorum.
Nereye çıkıyorsun? Bir otur bir beraber kahvaltı yapalım.
Geç kaldım zaten baba. Size afiyet olsun. Akşam görüşürüz.
Bak.
Günaydın.
Günaydın.
Vediye yengeciğim.
Günaydın.
Vediye sen gelsene. Aytenler getirir her şeyi.
Ha yok, sorun değil. Ben yardım etmeyi kendim istedim. İyi oluyor. Stresimi atıyorum.
Kezban'la Ayten getirir Vediye. Otur.
Teşekkürler. Biz Zeytin'le kendi avlumuzda kahvaltı edelim.
Yengeciğim olur mu öyle şey ya? Nerede o? Karagöz Sıpa nerede? O da gelsin.
Ay Sinan, sen karışma.
Ayrı bir yerde yemene gerek yok. Bizimle otur.
Ben Zeytin'e hazırlamıştım zaten kahvaltısını. Sorun değil. Size afiyet olsun.
Zeytini de al, gel hep birlikte kahvaltı edelim. Hadi lütfen.
Hadi yenge.
Tamam peki. <clears throat> Ben Zeytin'i alıp geleyim o zaman.
Sinan, hızlıca yap kahvaltını. Bugün önemli toplantılarımız var. Adnan, sen de evde dinlen lütfen. Kalbini sakın yorma.
Zeytin?
Ben çok acıktım.
Ben de çok acıktım. Hadi gel seninle beraber diğer avluda herkesle birlikte kahvaltı edelim. Ne dersin?
Ama ben orada yemek istemiyorum. Burada yemek istiyorum. Sadece ikimiz burada yemesini istiyorum.
Efendim? Aa öyle mi? Çok sevindim. Ne kadar veriyorlar? Yani ev evet biraz bakımsız ama yani bu rakam çok az değil mi? Anladım. Tamam, satacağız artık. Yapacak bir şey yok. Benim acil nakde ihtiyacım var çünkü. Tamam, ben sizden haber bekliyorum. İyi günler. Senin yapmak istemediğin hiçbir şey sana yaptırmayacağım. Tamam mı? <laughs> Seni yerim ben. Seni yerim.
Merhaba, ben kasiyer ilanınız için aramıştım. Anladım. Teşekkür ederim. Peki. Alo, merhaba. Ben tezgahtarlık işi için aramıştım. Hı hı. Sağlık olsun. Peki. Tamam. Teşekkür ederim. Alo, merhaba. Ben garsonluk işi için aramıştım. Erkek garson arıyorsunuz. Anladım. Peki.
Merhaba. Ben bulaşıkçı ilanı için aramıştım. Ne zaman gelebilirim peki? Adres rica edebilir miyim sizden? Tamam. Evet, bu numara benim. Bu numarayı atabilirsiniz.
Ayşe abla ben geldim.
Tamamdır, bu numarayı bekliyorum o zaman. Teşekkürler. Canım hoş geldin. Hoş buldum. Hemen geliyorum, geç. Canım.
Çok özledim.
Ben de seni çok özlemişim. Nasılsın?
İyiyim asıl sen nasılsın?
İyiyim ben de. Gel. Kapıda kal. Gel hadi.
Gel geçelim.
Canım benim, geç şöyle. Ver bana çantanı.
Çok özledim.
Gel sana yine sarılayım. Ben de seni çok özlemişim. Gel oturalım.
Nasılsın Ayşe abla, iyi misin?
İyiyim canım benim. Sen nasılsın? Yolunda mı her şey?
Yolunda yolunda. Bak kahvaltı ederiz diye kahvaltılık bir şeyler aldım. Okula gidiyorum diye evde de etmedim kahvaltıyı. İlk iki derse de girmedim.
Babaanne duymasın.
Aman duyarsa duysun.
Burası da benim evim işte. Biraz bakıma ihtiyacı var ama zamanla toparlarım ben burayı.
Böyle çok zor olmayacak mı Ayşe abla? Hem kış da geliyor.
Neden zor olsun ki? Hem ben öyle konaklarda büyümedim yani Mügeciğim. <laughs> Alışkın değilim zaten. Bunalıyordum, daralıyordum orada. Sıfırdan başlamak her zaman iyidir.
Yani bunalman çok normal. Bizim konak ev değil, hapishane çünkü. Babaannem de baş gardiyan. Ya Ayşe abla, siz iyiydiniz amcamla. Barışmayacak mısınız? Hem ben sizin evliliğinizin bir oyun olduğuna da inanmıyorum. Yani acaba aşkınıza bir şans daha mı verseniz? Hı?
Biz çok değiştik Mügeciğim. Çok yara aldık. O yaralar kabuk bağlayacak. Bir gün bir anda elim değecek. Canım acıyacak. O yarayı açan hatırlayacaksın. Ama geçecek.
İzi kalacak ama. Kalmayacak mı?
Baktıkça hatırlayacaksın. Yapacak bir şey yok.
Aman neyse şunları soğutmayalım. Ben gideyim hazırlayayım bunları. Burası mı?
Hı, orası mutfak. Yalnız üçüncü derse de girmezsen baş gardiyana haber uçurabilirim. Bilgin olsun.
Kalp Yarası ATV'de.